Bugün çok değerli bir hizmet insanını kaybetmenin üzüntüsünü çekiyoruz. Kendisi bin dokuz yüz seksenli yıllardan bugüne kadar Burdur'umuzun her hayırlı işinde bulunmuştur. Üniversitemizin kurulması için göstermiş olduğu çabalara çoğumuz şahittir. Aynı zamanda kırk yılı aşkın bir süredir esnafımızın yanında olmuş, her türlü desteği esnafımıza vermiştir. Dün beraberdik, beraberce sohbet ettik, eski hatıralarımızı canlandırdık ama bugün cenaze namazını kıldık. Birazdan defin işlemini yapacağız. Dolayısıyla bir gün biz de buraya geleceğiz. Ama ne zaman o belli değil. Allah encamımızı hayretsin. Allah rahmet eylesin. Ailesine, aile efradına, evlatlarına sabrı cemil ihsan eylesin. Ruhu için El Fatiha.
O beni aradı da ondan.